Oh oh oh. Kıvır kızım kıvır kıvır. Ey göbek attı. Esoğlu ağa seni altına boğsun. Lan uşaklar ne duruyorsunuz lan, rakı koyun. Şarap getirin lan. Bu gece doyasıya eğleneceğim. Hey dansöz. Gel bakayım kız yanıma.
Buyur yakışıklı ağam.
Lan hoşuma gittin ha, iyi göbek atıyorsun. Sayende bütün sıkıntılarımı attım valla.
İstesen daha da sıkıntılarını gideririm ağam.
Kız bir iki hafta çiftliğimde kalmak ister mi?
Ah, kalmak isterdim ama ben dansözüm. Dans ederek hayatımı kazanıyorum ağam.
Lan mesele paraysa veririm güzelim. Yeter ki çiftliğimde misafir ol he. Hey! Ne oluyor lan?
Herkes gözlerini yumsun. Ne diyorsam onu yapın. Yoksa acımam, tek tek vurur öldürürüm. Sen de yum gözünü dansöz kız.
Ay, tabii yumuyorum.
Sen de yum.
Dur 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 dur.
Aman vurma beni.
Amanın amanın dur, ateş etme, ben de yumuyorum.
Sen yumma Esoğlu. Sen bak. Hem de iyice bak. Karşında kim duruyor gör.
Amanın sen Yörü hocanın kızı Kerime değil misin lan? Ne kadar da değişmişsin.
Sahi mi? Neye benzemişim dersin Esoğlu?
Eşkıya ya Efe'ye benzemişsin kız. Onlar gibi giyinmişsin aynen. De bakayım lan, ne istiyorsun benden?
Ne istediğimi biliyorsun Esoğlu. Babamın hayatına karşılık senin hayatını istiyorum.
Ne? Benim ama yo. Sakın ha. Sakın ha öldürme beni. Ben bir şey yapmadım.
Babam o gün sana alacağını istemeye gelmişti Esoğlu. Ama sen ne yaptın? Kahyana emir verip öldürttün onu.
Hayır hayır. Katiyen ben emir vermedim. İnan ki onu kahya öldürmüş.
Sonra da ölüsünü götürüp pis bir gübreliğe attın. Tıpkı bir hayvan leşi gibi. Son duanı yap Esoğlu. Akıbetin babamınki gibi olacak. Senin de ölünü ben gübreliğe atacağım.
Yok yok yok. Hayır. Yalvarırım. Yapma ne olursun, ayaklarının suyunu içeyim, acı bana, ne istersen veririm. Para, çiftlik, toprak. Ne olursun acı bana.
Ben sadece adalet istiyorum Esoğlu. Adalet.
Yapma.
Geber!
Anneciğim öldürdü, hayır.
Susun! Susun diyorum! Sizler öyle aptal, öyle aptal aptal bakmayın da şu leşi kollarından ayaklarından tutup gübreliğe atın. Hadi çabuk olun.
Tamam.
Yoksa sizi de öldürürüm.
Ay, kimsin sen Efe?
Bana yalnız Efe derler. Bundan böyle ilan ediyorum ki mazluma zulüm eden, parasına, ağalığına güvenenler zinhar masumları, zavallıları ezmeye kalkışmasın, karşısında beni bulur. Ben mazlumun dostu, zalimin düşmanıyım.
Demek yalnız Efe Kerime'ymiş ha?
Evet beyim, adalet istedikçe kapı dışarı edilen, hor görülen Kerime kız sonunda adaleti kendi uygulamaya başlamış. O günden sonra hakikaten zalimlerin, kötü niyetli ağaların, köylünün kanını emen faizcilerin, halka korku salan silahlı Arnavutların korkulu rüyası olmuş yalnız Efe. İş öyle bir dereceye varmış ki yabancılar yalnız başlarına kıra bile çıkamaz olmuşlar.
Aferin Efe. Kötüleri iyice sindirmiş.
Zalim zaptiyeleri, köylüyü soyan memurları, rençberleri dolandıran madrabazları hiç acımadan birer birer vurmuş.
Peki neden yalnız Efe adını almış?
Yalnız gezdiği için, diğer eşkıyalar gibi yanına uşak adam almadığı için. Tam 15 sene yalnız Efe'nin yüzünü kadınlardan başka hiç kimse görmemiş beyim. Dağda bir erkeğe rastladı mı tüfeğini doğrultup yum gözünü diye bağırırmış. Gözünü yummayanı da hemen öldürürmüş.
Çok ilginç.
Sık sık köylere gider. Köylüye size zulmeden kimdir? Rüşvet alan memurunuz var mı diye sorarmış. Onun korkusundan kazada kimse kötülük yapamaz olmuş. Zenginlere kadınlarla haber salarmış. Falan fakire yardım ediniz. Filan öksüzü giydirin, evlendirin. Falan köprüyü yapınız, filanca köye mektep, cami yapınız diye emirler verirmiş.
Peki bütün bu dedikleri yapılır mıymış?
<laughs> İsterse yapılmasın beyim. Yöreye öyle bir korku salmış ki emirleri anında yerine getirilirmiş. Ha, bir de çok sopuymuş. Ben görmedim ama benim teyzem bir gün odundan gelirken onu görmüş. Başında yeşil bir namaz bezi sarılıymış. Arkasında da erkek esvabı varmış. Şu bulunduğumuz yerlerde namaz kılıyormuş. Peri gibi de güzelmiş.
Peki jandarmalar onu yakalamaya çalışmamış mı hiç?
Hayır, çünkü hakkında bir tek şikayetçi bile yokmuş. Ne kimse